Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Bulgaristan gümrüğündeyiz. Doğal olarak arabamızı böyle aradılar, taradılar. Neyse bizim de fazla sigaramız vardı. Bundan dolayı bize ceza yazdılar. Ya bu Bulgarları var ya, Allah yani bildiği gibi yapsın. Yani Bulgaristanlılar için söylemiyorum. Bulgaristan Türkler için demiyorum ama diğerleri için. Bunları Allah bildiği gibi yapsın. Bu yani Bulgarların özü çok kahpe bir millet ya. Yani biz gelirken giderken iki de arabayla çok problemler yaşıyoruz. Allah bunları bildiği gibi yapsın. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir alandayız. Bu alanı da göstereyim size. Bulgaristan çıkışını. Şimdi arabayı buraya aldırdılar. Donumuza kadar aradılar. Arasınlar. Adamların kanuni hakkıdır. Ona bizim ses ettiğimiz yok. Biraz fazla sigaramız vardı. Çok da değildi. Neyse ceza yazdılar. Bize 200 avro fazla sigaramız vardı. Onu da ödemeden bize çıkış izni vermiyorlar. Neyse ödedik. Şimdi gideceğiz. Kahpelerde izin verirse. Evet arkadaşlar, böyle bir yolda gidiyoruz. Göstereyim şöyle yolu. Şu anda Bulgaristan'dayız. Hırvatistan'a doğru gidiyoruz. Böyle çekeyim, göstereyim. Bakın. Hırvatistan'da bakalım başımıza neler gelecek, ne olacak, ne bileyim hiçbir şey bilmiyoruz. Bu arada yine bir bu videoyu da yine bir ufak bilgilendirme videosu adı altında hemen konuya giriyorum ve anlatmaya başlıyorum. Daha <clears throat> önce diyorum çünkü Hırvatistan'la ilgili herhalde YouTube'da biraz kendimi övmek istiyorum yani, kusura bakmayın. Benim kadar video çeken yok. Ya da Hırvatistan'ı benim kadar anlatan, gelecek kişilere benim kadar bilgi veren başka arkadaşlar var tabii, başka video ama benim kadar çok ilgili video çeken şahsen ben kendimden hariç de görmedim. Biraz burada şımarıklık yapacağım, kusura bakmayın. İnşallah, inşallah. Tabii birçok arkadaşımız var YouTube'da video çeken Hırvatistan'la ilgili. Onlar da daha çok katkıda bulunur. Ben de daha çok katkıda bulunurum elimden geldiği kadar. Hırvatistan'a gelecek olan kişilere Hırvatistan'la ilgili daha çok bilgi aktarmayı sağlarız. Gelecek olan kişi de yabancılık çekmez. Bu bilgilerden de faydalanır. Geldiği zaman en azından bir şeyleri bilerek gelir, hazırlıklı gelir umuduyla. Biz de elimizden geldiği kadar video çekiyoruz. Beni bilenler, tanıyanlar, ben her zaman söylüyorum, bilir ki ben Avrupa'ya yekten geldim. Yani Hırvatistan'a yekten geldim. Herhangi birini tanımıyordum, kimseyi tanımıyordum. Hiçbir yakınım yoktu, bir arkadaşım yoktu. Hiç kimsem yoktu yani. Birçok arkadaşımla dediğim gibi yani Hırvatistan'da tanıştım. Çok değerli, çok güzel kardeşler edindim. Bu arada ufaktan acıktım, kusura bakmayın.
Yani durum bu. Elimden geldiği kadar ben de bir şeyler zırvalamaya, anlatmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce, becerebildiğim kadar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Şimdi Hırvatistan'dan bir araba aldınız. Konu arabayla ilgili olacak. Hem yola gidiyorum hem yoldayken de bu bilgiyi size vermiş olayım. Diyelim Zagreb'de yaşıyorsunuz. Altınızda bir arabanız var. Türkiye'ye geleceksiniz. Ben bir tekrar amaçlı anlatayım. Arabanıza sigortası vardır mutlaka. Ücretsiz olarak gidiyorsunuz. Sigorta yaptırdığınız şirketten uluslararası sigorta geçerlilik belgesi alıyorsunuz. Bir tane böyle bir kağıt parçası. Onu da hemen buradan göstereyim. Yola çıkmadan önce bunu Hırvatistan'dan alıyorsunuz. Şöyle bir kağıt. Şöyle göstereyim. Sigortanızın nerelerde geçtiğiyle alakalı falan. Ondan sonra bu kağıdı alıyorsunuz. Arabanızın ruhsatı, pasaportunuz ve geçerli kimlik kartınız. Ondan sonra Türkiye'ye arabanıza rahatlıkla gelebiliyorsunuz. İşte işçi vizesiyle geldim, şöyle geldim, böyle geldim, abi araba alabilir miyim? Alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oturum kartınız varsa, bir OIB kodunuz varsa rahatlıkla araba alabilirsiniz. Geçerli bir oturum kartınız varsa. Bunun haricinde arabayı aldınız. Ya abi yol masrafımız ne çıkar? İşte Hırvatistan'da ben araba aldım ama benim yol masrafım ne çıkar? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben benzinli bir araba kullanıyorum ama dizel kullanırsanız ben size bir örnek bir şey vereyim. Zagreb'den ben İstanbul'da oturuyorum. Siz bunu söyleyeceğim rakamı kendi memleketlisiniz. Yani diyelim Konyalısındır, Kayserilisindir, Mardinlisindir, ne bileyim Trabzonlusundur. İşte sen kendi memleketine göre kilometreyi al, ona göre hesap et. Zagreb'den İstanbul'da ben Büyükçekmece'de oturuyorum. Büyükçekmece 1250 kilometre. Ve yakıt masrafı euro olarak da arkadaşlar 80-90 euro, 90 euro diyelim. Benim arabam benzinli 1.6. 90 euro. İşte siz bu 90 euroyu 1250'ye bölün. Kendi memleketinize göre bir hesap yapın. Ortalama işte dizelse belki arabanız az yakar, çok yakar ama hani siz buna göre hesap edin. Yolda kalmayın, rahat olun. Bu kur da yani söylediğim para da şu an bu videonun yayınlandığı tarihe bakın, ona göre hesap edin. Yani bu tarihte ortalama işte biz Sırbistan'ı, Bulgaristan'ı, Hırvatistan'ı ortalama baz alırsak rakamı 1.50'den benzinin yani litresini 1.50'den hesap edin. Ona göre baz alarak işte <clears throat> 3 aşağı 5 yukarı kaç para tutacağı belli olur sizin için.
Biz linyit aldık. Linyit de işte 7 euro. Öyle diyelim düz hesap. Bulgaristan'dan girdiniz. Bulgaristan'a girmeden önce linyet almayın. Vinyet nereden çıktı işte linyet yani neyse işte vinyet almayın. Onu size söyleyeyim, Bulgaristan'ın içinden alın. Bir de her yerden de almayın. Benzinliklerin içerisinde otomatlar var. O otomatlardan alın. Daha ucuza geliyor. 7 euro. Dışarıdan aldığınız zaman 10 euro, 12 euro, 13 euro yaslıyorlar. Bu Bulgarlarda da böyle bir şey var yani. Hani ne, bunlar böyle bir tırnakçılığı, böyle bir çalmayı, dolandırmayı çok seviyorlar yani. Ha ben Türkler derdim çok tırnakçı diye ama yok yok abi yani biz bunların tırnağı olamayız yani. Size o kadar söyleyeyim. Ondan sonra anlatayım. Sırbistan'da da otoban ücretleri 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar 15-20 euro arası tutuyor. 20 euro değil ona da. Ettiğimizse 27 euro. Hırvatistan'da Zagreb'den çıktınız. Osijek üzerinden gideceksiniz. Sırbistan'a girerken oradaki otobanda 17 euro falan tutuyor arkadaşlar. Yani böylelikle size 44 euro bir para yapıyor. Yani 44 euro da otoban paranız tutuyor. Buna da 50 euro değil. Benim evim için söylüyorum yani Büyükçekmece, ben Zagreb'den çıkıp Büyükçekmece'ye gelmem 130-140 avro tutuyor. Yani gidiş geliş ne abi işte 260 avro. Ben genellikle yiyeceğimi falan evimden yapıp götürüyorum. Yani yolda mümkün mertebe az bir şeyler alıyorum. Almamaya çalışıyorum. Mümkün mertebe hiçbir şey de almamaya çalışıyorum. Hem çünkü otoban kenarlarında, yol kenarlarında hakikaten çok pahalı. Dışarıda aldığınız kola diyelim ki 1 euro ise otobanlarda bu 1,5 euro yani. Az para değil arkadaşlar. 2 euro. 2 eurodan aşağı değil yani. Ne gerek var? Alıyorum, bir markete uğruyorum Hırvatistan'da. İhtiyacım veyahut da Türkiye'den çıkıyorsam Türkiye'den alıyorum her şeyimi. Sadece yani böyle çok ekstrem bir acıkma hissedersem belki farklı bir şey hissedersem onun için. Onun haricinde de harcama yapmıyorum. Durum bu. Uçak biletleri yeri geliyor 60-70 avro uçak bileti oluyor ama şu var, hani bagaj parası düşünün. İşte uçak bileti biliyorsun bagajı olmuyor. Bagajı olsa bu sefer bilet pahalı oluyor. Ne bileyim yani uçakla gel gitmem mesela havalimanına indim falan derken Hırvatistan'da diyelim Zagreb'de evden çıkıp İstanbul'da Büyükçekmece'de evime gireceğim dersem zaten bir 6 saat falan geçiyor arkadaşlar. 6-7 saat geçiyor. Yolda çok oyalanmazsanız, idealde bir hızla giderseniz ceza yemeyeceğiniz şekilde ortalamada İstanbul, bak söylüyorum tekrardan Büyükçekmece için konuşuyorum. Yani bir 13 saatte falan 12 saatte geliyorsunuz. Hadi kapıda bekledin ettin 15-16 saat sürüyor.
Ama bu sana ne avantaj sağlar? Araban varsa eğer, arabası olanlar için söylüyorum. Ya ben uçakla gittim. Yani daha rahat hem gezersin. Bir merak ediyorsan bir Sofya'yı gezersin, bakarsın. İşte ne bileyim hani bu açılardan iyi olur diye düşünüyorum. Onun haricinde masrafı bu. Hırvatistan'da araba aldığınız zaman hangi evrak size lazım onu da söyledim. Yani az önce gösterdim onu da. Vallahi arkadaşlar, gözü yolda olan mıydı? Ne diye bir laf vardı. Şimdi yarım yamalak da söylemeyeyim. Neyse aman boşver. Videoyu da çok uzatma, kafanızı ağrıtmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Elinizden geldiği kadar eğer elinize yapışmazsa beğendiyseniz bir de yorum yapın. Yine benim bu videomda Hırvatistan'dan araba alabiliyor muyuz? Arabayla Türkiye'ye gelebiliyor muyuz? Videosu olsun. Evet, gelebiliyorsunuz rahatlıkla. Arabanızı 2 sene Türkiye'de saklayabiliyorsunuz. Bunda da bir sorun yok. Demek istediğim bu kadar. Sizleri öpüyorum. İyi ki varsınız. Bu yolda inşallah biter yani. Gene ben bu yolda bir video daha çekerim.